Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün F C Mobile'de şey azıcık paket açacağız ve bir tane maç yapacağız. Yani başlayalım. İlk önce günlük bonus takası yapmak istiyorum. Şöyle verelim oyuncuyu. Buradan daha önce sadece bir kez yola gittim. Ondan da doksan iki vermişti. Evet. Oyuncuyu tam hatırlamıyorum. doksan beş geldi. Buradan. Evet, çıktık buradan. Mağazaya geldim. Ee, buradan şu üç binlik cevherlik paketi açacağım. Bakalım orana. yüzde otuz altı, yüzde üç. Hadi güzel bir oyuncu. Sana rica ediyorum F C Mobile. Hadi. Şunu açalım bir. Hadi bismillah. Gidiyoruz. Git git git. Gidiyoruz. İrlanda, Santrfor. Hayır, Romanya'ymış. doksan dört. Hayır, artı doksan altı vereydin de şey yapardık. Ee, günlük seçimler takasını yapıp belki açabilirdim ama bilmiyorum. Tekrardan mağazaya geldim. Ee, takaslara geldim. Division Rivals. Hemen. Ben nasıl paket açsam? Ee, yetmiyor ki. O zaman maç yapalım yani. Az bir paket açmışım. Şunları yapalım. İşimize yarar. Ver. Şöyle iki bin beş yüz aldık. Evet. Bu arada şu şekil değiştirenlerde yani puanları nasıl kazanıyorduk tam hatırlamıyorum ben. Yorumlara yazın ne olur yani. Puanlar nasıl alınıyor? Bir kez açmıştım buraya şey iki yüz F C points'i. Ee, hangi pakette? Nerede ya o paket? Heh, burada. Bundan açmıştım. Oranlara bakalım hemen. Bana buradan doksan altı gen geldi. Şey, şu. Şu Amerikalı. Oha, aslında hızı iyiymiş ya. Şimdi nedense Amerikalıların hızı çok iyi yani. Adama Tore ada şey Amerika mıydı? Amerikalı mıydı? Bilmiyorum. Ama ben bunu şeye verdim ya. Şu günlük seçimlere verdim. İyi de gitti yani.
Ama buradan ben de isterdim şey versin. Oha oğlum. Darwin Núñez stoper almış. Richarlison sağ kanat bek. Değişik, bayağı değişik. Baksana Courtois santrafor, Neuer orta saha. Değişik. Buna çıkarıp oynatan var mıdır ya? Neyse çıktık buradan. Hemen girelim. Maç yapalım. Ee, bir dakika. Hemen geleceğim. Evet, e, hemen geldim. yirmi macera puanımı aldım. Devam ediyorum. Şöyle açalım. İki tane açalım hemen. Çok donuyor ya. Bir kez tutturamadım ki. Şöyle. elli cevher aldım. Bu arada arkadaşlar e, bu videoya çok istemeyeceğim. elli like gelirse yüzümü gösteriyorum. Göstermezsem ya göstereceğim o kesin. Aha. Çok güzel. Sonunda güzel bir paket geldi. Videoya özel. Video çekmeden hiç gelmiyordu böyle. Evet. doksan sekiz versene. iki yüz elli cevher. Olur. Çok iyi olur hatta. Ee, mağazadan bir tane paket açalım. Ondan sonra maç yaparız. Bakalım. Ee, dört binlik var şuradaki. Onu açacağım. Hemen bir reklam izleyip geleyim. Hemen yüz cevher alıp geldik. Oranlara bakalım. Belki bir yola gideriz. Satılabilir çünkü. Nerede nerede? Heh. Yok abi çok düşük ya. Neyse açıyorum ben. Yani çok düşük ihtimal ama bir yola git ya. Yol yeter bize. Yol yeter hadi. Koy kasalım. Ne olur bir yol ver ya. doksan gel ya. Dayı dört bin cevher resmen çöpe gitti abi. Bir de paketi ilk defa açtım ben. Arkadaşlar bu arada benim en sevdiğim futbolcu şey Bernardo Silva. Yani çok iyi bir oyuncu ya. Çok seviyorum. Evet şimdi hemen maça gireceğim. Şöyle.
Ben maç açınca geri gelirim. Evet arkadaşlar, e, maçtan önce hemen Vieira'ya Mascherano basalım. yüz bir gen olsun. Hemen. Vieira'mız artık yüz bir gen. Beceri puanları. Ee, pas, fiziksel, fiziksel. Hemen bastım. Tamam. Bu arada Julian Alvarez'e de öncelikle e, bir şey yapacağım. Beceri puanlarını. Bilgiler. Hmm, beceri puanları üç tane varmış. iki tane şey maharet. Bir tane de şut verdim. Hemen. Onayla. Evet, çok iyi oldu. Evet, şimdi çıktım buradan. Maça gireceğim. Hemen geri döneceğim. Evet arkadaşlar, e, rakibim çok zayıf.
A superb watch. It's England facing Barcelona.
Maç başladı.
Thanks, Derek. Well, this should be a decent game today.
Hemen ata alalım.
Both managers will have a game plan. Both teams have a certain style of play, and both sides will want to start quickly. I'm looking forward to this.
Bunlar kendilerini yere yıkıyor. Zayıf.
Alvarez.
Ve
Opportunity.
geçmedi.
Clears it away. Good work from England to win back possession.
Ee, uzaktan bir şut deneyelim mi? Denemeyelim. Deneyelim hadi.
Oh, what an astonishing goal!
Oha! bir sıfır.
Almost from a different postal code.
bir sıfır.
That was as clean as a whistle. You cannot strike them any better than that.
Well, just look at this strike again. He hits it so well. That's a great bit of skill. No wonder he's pleased with himself.
Güzel gol. Ceza sahası dışından.
Well, back underway, and that should really shake up Barcelona a bit, you would think. Lukasz Sadilek, just the challenge that was required.
Orada yeni Alexander Arnold aldım. Şey bin iki yüz şeye. Neydi ya? Uzatmalar bölümü var ya.
Vieira, he's in here.
Oradan şey yaptım. Offside yok.
Could still be dangerous.
Ne yapıyorum oğlum ben? Oradan doksan altı Forlan verdi.
Assombalonga.
Herhalde. Onu sattım.
Alvarez.
Kaça bilmiyorum ama onun yerine de Alexander Arnold aldım. doksan altı.
And it's Bernardo Silva. Well, nowhere close to the goal when all was said and done.
Sağ ayak vurdum ya.
Well, from that sort of position, you should really be testing the goalkeeper. Has to hit the target. It's not a good attempt.
Well, made it look routine, but read it well.
Kaptırdı.
And England pushing forward with options available.
De Bruyne vur.
Well, the keeper had a lot of ground to cover. Splendid save.
Orada ciddi oynamıyorum şu an.
And it's gone in. Just what the doctor ordered.
Araujo.
Things looking very bright for them now with this buffer.
Bu arada en sevdiğim stoper Araujo.
Well, here we can see again just how well Alexander-Arnold did to get the cross into such a good area, which makes it a fairly simple finish in the end.
Paris maçında kırmızı kart yemeseydi belki o kadar gol yemezdi Barcelona.
It's a really good goal.
Ama kırmızı kart yiyecek bir şey yapmadı orada.
So the ball rolling again at two nil.
Şöyle. Bu arada e, doksan dört doksan dokuz tak-, şey T O S takasından, ya takas demeyeyim de şey, e, paketinden üç binlik var ya.
Bernardo Silva is with Vinicius Junior Oh, what an opportunity.
Ondan doksan sekiz Van Dijk vardı.
Still a chance. In it goes! A three-goal cushion.
<laughs> Bu arada gol attım.
This is astonishing stuff.
Ama bir an Ulus sanmıştım ya. Utos sanmıştım Van Dijk'ı.
Well, I won't get tired of watching this. It's an outstanding bit of play. Just look how far he runs with the ball.
Ama Julian Alvarez'in numarası neden beş?
That's a great goal.
Bunu düzeltirim videodan sonra. on dokuz yapacağım. Herkesin numarası kendine.
And so the action continues with England very much bossing this game. The referee has decided there will be just one minute of added time.
İlk yarı bitti.
And so it is, the first half story has been written.
Bu arada benim logom e, Sarıoğlu. Onu da takip ediyorum. Siz de takip etmiyorsanız onu da takip edin. Çok iyi YouTuber.
And so back in business here, and there can be no denying it, a huge gulf between the teams in the first forty-five.
Sonra bu konuştuklarımdan sonra <laughs> videoya şey gelmez.
Will we see a response from Barcelona in the second half?
Telif. Vini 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 vini.
In with a chance!
Vini'ye de iki tane Mascherano basmıştım zaten.
In it goes! Such a complete performance, four in front now.
on altı. Takastan aldım Vini'yi.
Well, as you can see, he's a great talent. What a run, what a goal, and what a player he is.
Bu videoya ondan fazla like gelirse her gün çekeceğim video. Dediğim gibi de elli like gelirse elli like'ın üstünde yüzümü göstereceğim.
A lopsided contest, four nil. Might be able to produce from this position. Oh, commanding goalkeeping.
Güzel şuttu.
And over the touchline for what will be an England.
Taç. Taç kullandım.
Alvarez.
Aha, Bernardo boş.
Bernardo Silva. Oh, might be.
Hop.
Oh, there it is. It's one goal after another, and it speaks to the quality of their performance.
beş sıfır.
Well, as you can see, this is a wonderful strike. He makes the perfect connection and he has so much pace on it.
Rakip çok zayıf oğlum, şey gibi.
It's a great goal.
Şu normal maçlarda oynadığımız gibi yani. Teke tek değil de farklı.
Oh, my goodness, it's so one-sided.
Çok farklı.
five nil in this match.
Bir hata çıkamadı, bir şut çekemedik. Hatta kendi ceza sahamıza gelemedi yani. Öyle.
Well, the defenders know they need to get tighter.
Şuradan vur.
And he's made headway. And that's the hat-trick! Tearing apart this defence time and again.
Abi zehir kart ya.
They simply can't handle him.
Çok iyi şutlar çekiyor oğlum.
Well, I have to say, this is a really good goal.
Tabii oğlum. Bir zahmet. on beş antrenmanda.
Just look how well balanced he is. He knows he's going to be under pressure, but he shows great composure to hit the target.
altı sıfır.
Well, it's an out and out.
Bir an telefon oyundan atmıştı.
And possession lost by Barcelona.
Hmm.
Well, Barca have the ball once more.
Alvarez, Vini, Vini.
Vinicius Junior onto De Bruyne.
Bruyne. Vur ya.
And he's lost custody of the ball here. Patrick Vieira. And he has options available. Vieira! Well, it's a long way off target, you've got to say.
Şimdi de sol ayak kurdum.
And time for the change now. De Sciglio.
Yedeklerde bir olsa ekleyeceğim ya.
Sadilek. And we will have just one additional minute.
Şöyle bitir.
And rattling the post.
Ha, Paris Dortmund maçına döndü. Bitir.
And the keeper more than equal to the task.
Vinicius ne ara olurdu ya? Bir iki golüm var zaten.
And the final whistle is sounded.
Abi ne, belki gol atacaktım.
England victorious.
Ne ne
Plenty of plus points.
bu hakemler çok şey ya.
And Stuart, your analysis.
Well, Derek, what a good performance that
Bakalım golleri. Vinicius'un bir tane golü var. Bernardo'nun üç, Alvarez'in bir tane de. Rojo da attı kornerden. Aha. Cevher alacağız gene. Önce şunu alayım ben. Tamam, cevher sandım yani. Evet arkadaşlar. E, şu uzatmalar hediyesini alalım. yetmişgen. E, bir sonraki video ne zaman atarım onu bilmiyorum ama on like gelirse yarın her gün atacağım. Evet, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere, bay bay. Hemen.